Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Bugün uzman öğretmenlik ve başöğretmenlik mesleki gelişim programı ile ilgili olarak bireyi tanıma, alanlar, teknikler ve uygulamalardan bahsetmeye çalışacağız. 3. bölüm 7 ve 8. dersimizi özetlemeye çalışacağız. Çalışma Hasan YILDIRIM hocamıza ait, kendisine ait Telegram kanalı açıklamalar bölümünde var. İsteyenler oradan ulaşıp kendileri de çalışmaları takip edebilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Bireyi tanıma alanlar. Öğretmenin öğrenciyi tanıma nedenleri. Öğretmenlerin öğrenciyi tanımaları onların çalışmalarında kolaylıklar sağlayacaktır. Bu çalışmalar şöyle belirtilebilir. Birincisi, ünite planı yapmak, ders etkinliklerini düzenlemek, öğrencilerin ilgi ve ihtiyaçlarına yönelik yöntem ve teknikleri seçmek, uygun ölçme ve değerlendirme yöntem teknikleri kullanmak. 2. Her öğrencinin bireysel farklarına göre ve gizli güçlerine uygun olarak üst düzeyde gelişmesine yardımcı olabilmek. 3. Öğrencinin sağlıklı kişilik geliştirmesine, kendini gerçekleştirebilmesine, çevresine uyumlu hale gelmesine yardımcı olabilmek. 4. Öğrencilerin gerçekçi benlik algıları geliştirmelerine ve kendi problemlerini çözebilmek gücü kazanabilmelerine yardım etmek. 5. Öğrencileri ilgileri, güdüleri, yetenekleri doğrultusunda kendilerine en uygun öğrenim dalına ve veya mesleğe yöneltebilmek. Altıncısı, öğrencileri belli bir mesleğe hazırlamak ve bu meslekle ilgili davranışları kazanmalarına yardım edebilmek. 7. Sınıf içi ilişkileri düzenlemek ve geliştirmek. Bireyin tanınması için gerekli özellikler: sağlık durumu, sürekli hastalık, ilaç, geçmişte geçirdiği rahatsızlık, alerji ve benzeri. Yetenekler, öğrencinin tanınması dendiğinde ilk akla gelen özelliklerden biri onun yetenekleridir. Çünkü okulla ve okul başarısı ile doğrudan ilişki olduğu düşünülür. Yetenek türleri: sözel yetenek, kelime ve sözlerle işlem yapabilme, sayısal yetenek, sayılarla işlem yapabilme, şekil uzay yeteneği, şekillerin mekan içinde durumu, konumu ve benzeri, mekanik yetenek, aletlerle uğraşabilme, kullanabilme, bedensel yetenek, bedenine hakim olma ve ustaca kullanabilme. İlgiler: kişinin belli bir nesneye veya nesne türüne bağlanması, ona yönelmesidir. Kişi neye ilgi duyuyorsa onunla kendini ilişkilendirmiş, kendini ona bağlamış demektir. İlgi alanları: temel bilim, fen bilimleri, sosyal bilim, sosyoloji, antropoloji, psikoloji, tarih ve benzeri, canlı varlık, canlılar ve hayvan ve bitkiler, mekanik, çeşitli alet ve makinalar, İkna, başkalarını ikna etme. Ticaret, alım satım işleri, iş ayrıntıları, işin ayrıntılarıyla uğraşma, edebiyat, edebi eser inceleme, okuma, eleştirme, yazma, güzel sanatlar, resim, heykel ve benzeri, müzik, müzik aleti çalma ve dinlemeden zevk alma, sosyal yardım, başkalarına yardım etme. Akademik başarı ise öğrencinin akademik başarı gelişimi izlenir ve başarılı olduğu dersler yönünde yönlendirme yapılmasına da katkıda bulunur. Kişilik, özellikle ortaöğretim ve sonrasında öğrencinin kişilik özellikleri belirlenebilir. Ancak genellikle yapılması gereken ortaya çıkan özelliklerinin bilinmesi ve not edilmesidir. Benlik tasarımı ve değerler. Öğrencinin kendisini nasıl gördüğü de bilinmesi gereken diğer özelliktir. Benlik tasarımı diğer bilgilerle tutarlı veya tutarsız olabilir. Öğrencinin değerlerinin de öğretmenler ve ilgililer tarafından bilinmesi gerekebilir. Nelere önem verdiği, vermediği öğretmenin güdülemede işlerini kolaylaştırabilir. Çevre ile ilgili bilgiler. Kişinin nasıl bir ortam ve çevrede yaşadığı bilinmesi gereken diğer bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Bireyi tanıma, teknikler ve uygulamalar. Temel amaç bireyin kendini anlaması, yeteneklerinin, ilgilerinin, güçlü ve geliştirmesi gereken yönlerinin farkına varması ve kendisiyle ilgili edindiği bilgiler çerçevesinde kararlar almasına yardımcı olmaktır. Yıldırım'a göre rehberlikte bireyi tanırken göz önünde tutulması gereken bazı ilkeler. Temel amaç bireyin kendini anlaması, yeteneklerinin yukarıdakiyle aynı. Sadece bir ölçme aracı bireyi tanımak için yeterli değildir. Bireyi bütün yönleriyle tanımak mümkün değildir. Ancak amaç bireyi olabildiğince farklı yönleriyle tanımaya çalışmak olmalıdır. Bireyle ilgili ek bilgiler sağlanamayacaksa o tekniği uygulamanın gereği yoktur. Tanıma tekniklerini değişik zamanlarda uygulamak yerine birlikte veya kısa zaman dilimi içinde uygulayıp sonuçlarını birlikte yorumlamak daha yararlıdır. Her durumda herkese uygulanan ve herkesin kabul ettiği bir teknik yoktur. Bireyi tanıma çalışmaları bütün öğrencileri kapsar. Ancak hepsini bütün öğrencilere uygulamak zorunlu veya gerekli değildir. Bireyi tanıma teknikleri birer araçtır. Amaç haline getirilmemelidir. Sadece duygusal sorunu olanlara değil, tüm öğrencilere yönelik olmalıdır. Öğrencileri tanıma hizmetleri süreklidir. Sürekli bir şekilde yapılması gerekir. Rehberlikte bireyi tanımak için kullanılan teknikler iki gruba ayrılır. Testler, test dışı teknikler. Testlerin özellikleri: iyi bir testin sahip olması gereken 4 özellik. Geçerlilik, ölçmeyi amaçladığı şeyi eksiksiz tam olarak ölçmesidir.
Güvenilirlik, ölçmek istediği şeyi hatasız ve doğru olarak ölçmesidir. Kullanışlılık, ölçme aracının kullanılmasının kolay olmasıdır. Ekonomiklik, ölçme aracının ekonomik olmasıdır. Testlerin sonuçları bireye bildirilirken uyulması gereken kurallar. Sonuçları bildirmeye başlamadan önce danışanın bunları gerçekten bilmek isteyip istemediğinden emin olmak gerekir. Test puanları açıklanmadan önce danışanın testten ne beklediğinin anlaşılmalıdır. Danışanın her testten nasıl bir başarı beklediği sorulmalıdır. Birden fazla test uygulanmışsa sonuçlara yetenek testlerinden başlanması uygun olur. Yetenek testinden hemen sonra veya eş zamanlı ilgi testleri açıklanmalıdır. Birinci olarak yetenek testleri, ikinci olarak da ilgi testleri. Ardından bu iki bilgi grubu eşleştirilmelidir. İlgi ve yetenek arasında tutarsızlık bulunduğu durumlarda bunun nedeni araştırılmalıdır. Danışanın yetenek puanları ile okulda başka bir çevrede o yetenek ile ilgili çalışmalarındaki başarı durumunu karşılaştırması için uyarıcı sorular sorulmalıdır. Kişilik envanterleri bazen kişinin kendisine saygısı açısından çok önemli kişilik boyutlarını ölçmüş olabilir. Örneğin saldırganlık, nevrotizm gibi. Bu durumda kavramları doğru, bilimsel doğrulara uygun ama bireyin anlayacağı dille anlatılmalı. Test sonuçlarını açıklarken danışanın soru sormasına ve katılmadığı noktalarda görüşlerini söylemesine izin verilmeli, hatta teşvik edilmelidir. Danışana testlerin bir bakıma bireyi başkalarıyla karşılaştırma aracı olduğu, mutlak ölçme yapmadığı, ölçmede hata olabileceği söylenmelidir. Yetenek testi, ilgi ve kişilik envanterinden elde edilen bulgular açıklandıktan sonra bütün olarak ele alınıp uyuşan ve çelişen yönler üzerinde durulmalıdır. Rehberlikte kullanılan testler: yetenek testleri, ilgi envanterleri, kişilik testleri, tutum ölçekleri. Yetenek testleri. Yetenek testi deyince ilk akla gelen zeka testi olmaktadır. Zeka ile yetenek arasındaki fark veya örtüşme vardır. Büyük ölçüde örtüştüğü düşünülerek burada birlikte ele alınacaktır. Zeka testleri gerçekten de test anlayışının temelini oluşturur. Geliştirilen ilk testler de zeka testleri olmuştur. Herkesin üzerine uzlaştığı bir zeka anlayışı olmadığı için hemen hemen bütün zeka testleri zeka benim testimin ölçtüğü şeydir demektedir.
İkincisi ilgi testleri. Bireyin ilgilerini belirlemek amacıyla kullanılan testlerdir. Birden fazla ilgi aynı anda değerlendirildiği ve değerlendirmenin belli bir ölçüt çerçevesinde tüm bilgileri, ilgileri kapsadığı için envanter olarak isimlendirilir. Ülkemizde en yaygın ölçek Kuder ilgi alanları envanteridir. Bunun dışında Strong ilgi envanteri, mesleki yönlendirme envanteri Kepçeoğlu'ndan, kendini değerlendirme envanteri Kuzgun'dan kullanılıyormuş. Kişilik testi, bireyin kişiliği ile ilgili olarak bilgi toplamaya yarayan ölçeklerdir. Genellikle kişiliğin ölçümünde birden fazla boyutta aynı anda değerlendirme yapan testler envanter olarak adlandırılır. Diğer ölçekler genel olarak ölçek veya test olarak adlandırılır. Rehberlik hizmetlerinde kullanılan kişilik ölçekleri şunlardır. Beyer cümle tamamlama testi A formu 8-16, B formu 13 yaş ve üstü yaşlar. CAT yani çocuklar için algı testi 3-10 yaşlar arasını kapsıyormuş. Minnesota çok yönlü kişilik envanteri 16 yaş ve üzeri için kullanılıyormuş. Louisa Dus psikanalitik hikayeler testi, Hacettepe kişilik envanteri, Rotter cümle tamamlama testi, Rorschach mürekkep lekesi testi. Şimdiye kadar yetenek testlerinden, ilgi testlerinden, kişilik testlerinden bahsettik. Şimdi de tutum testlerinden bahsedeceğiz dördüncü olarak. Kişiliğin belli bir nesne ya da duruma yönelik duygusal, düşünsel veya davranışsal eğilimlerini belirlemeye yönelik testlerdir. Hemen her nesne, durum ve düşünceye yönelik tutum testi geliştirilebilir. Genellikle Likert tipi denilen ve bir ifadeye kişinin katılma durumunu 4, 5 veya 7 derece üzerinden cevaplama şekli kullanılmaktadır. Bir de test dışı teknikler var. B diye adlandırabiliriz. A test olanları söylemiştik. Katı bir yapılandırma içermez. Çoğu zaman yapılandırmanın nasıl yapılacağını uygulayıcı belirlenir. Standart şartlar sağlama, standart sorular sorma gibi zorlukları yoktur. Genellenebilirlikleri ve karşılaştırılabilir bilgi verme olanakları da zayıftır. Test dışı teknikler, gözleme dayalı teknikler, gözlem kayıt listesi, özellik kayıt listesi, anekdot kaydı, derecelendirme ölçekleri, kendini anlatma, otobiyografi, arzu listesi, zaman cetveli, problem tarama listesi, soru listesi, anket. Başkalarının kanılarına dayalı sosyometri, kimdir bu tekniği, sosyal uzaklık ölçeği, Etkileşime dayalı görüşme, ev ziyaretleri, drama ve oyun. Sorularımızı özet kısmımızı tamamladık. Şimdi bu konuyla ilgili sorularımız olacak. Onlara bir bakalım. Toplamda 16 tane sorumuz var. Hızlı bir şekilde soruları cevaplamaya çalışalım. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin öğrenciyi tanıma nedenlerinden biri değildir? A. Her öğrencinin bireysel farklarına göre ve gizli güçlerine uygun olarak üst düzeyde gelişmesine yardımcı olabilmek. B. Öğrencilerin gerçekçi benlik algıları geliştirmelerine ve kendi problemlerini çözebilmek gücü kazanabilmelerine yardım etmek. C. Öğrenciler arasında oluşması muhtemel sorunları önceden sezebilmek. D. Öğrencileri belli bir mesleğe hazırlamak ve bu meslekle ilgili davranışları kazanmalarına yardım edebilmek. E. Sınıf içi ilişkileri düzenlemek ve geliştirmek. Doğru cevabımız öğrenciler arasında oluşması muhtemel sorunları önceden sezebilmek olacaktı. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi bireyin tanınması için gerekli özelliklerden biri değildir? A. Akademik başarı. B. Benlik tasarımı ve değerler. C. Çevre ile ilgili bilgiler. D. Etnik köken. E. Sağlık durumu. Doğru cevabımız etnik köken, B şıkkı olacaktı. Üçüncü soru, babasının elektrikli alet tamir atölyesi olan Özgür, aletlerle uğraşmayı sevmekte ve boş zamanlarında babasına zevkle yardım etmektedir. Buna göre Özgür'ün hangi alanda yeteneği olduğu söylenebilir? A. Bedensel yetenek. B. Mekanik yetenek. C. Sayısal yetenek. D. Sözel yetenek. E. Şekil ve uzay yeteneği. Cevabımız B şıkkı mekanik yetenek olacak. Dördüncü soruya geldik. Zeliha boş zamanlarında bol bol kitap okumakta, okuduğu kitaplar ile ilgili önemli yerleri not almakta, kitap ile ilgili görüşlerini yazmaktadır. Buna göre Zeliha'nın hangi alanda yeteneği olduğu söylenebilir? A. Sayısal yetenek. B. Güzel sanatlar. C. İş ayrıntıları. D. Müzik. E. Sözel yetenek. Cevabımız da E şıkkı sözel yetenek olacak. Beşinci soru, sıfır ve ikinci el araç alım satımında uzman olan Serdar'ın hangi alanda yeteneği olduğu söylenebilir? A. Bedensel yetenek. B. İş ayrıntıları. C. Sayısal yetenek. D. Ticaret. E. Sosyal yardım. Tabii ki burada cevabımız D şıkkı olacak. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Yıldırım'a göre rehberlikte bireyi tanırken göz önünde tutulması gereken ilkelerden biri değildir? A. Bireyi tanıma teknikleri bireyi bütün yönleriyle tanımayı sağlar. B. Bireyi tanıma çalışmaları bütün öğrencileri kapsar. C. Bireyi tanıma teknikleri birer araçtır, amaç haline getirilmemelidir. D. Öğrencilere tanım hizmetleri süreklidir. E. Sadece bir ölçüm aracı bireyi tanımak için yeterli değildir. Cevabımız A şıkkı bireyi tanıma teknikleri bireyi bütün yönleriyle tanımayı sağlar. Yanlış olacaktı. 7. soru. Yukarıdakilerden hangileri iyi bir testin sahip olması gereken özelliklerdendir? 1. Ekonomiklik, 2. Geçerlilik, 3. Güvenilirlik, 4. Kullanışlılık. Dikkat ederseniz hepsinden de bahsetmiştik özet kısmında. Yani hepsi doğru cevabımız olacaktı. 1, 2 ve 3, 4 olacaktı 7. soruda. 8. soru. Testin ölçmek istediği şeyi hatasız ve doğru olarak ölçmesi onun hangi özelliğini gösterir? A. Ekonomiklik, B. Geçerlilik, C. Güvenirlik, D. Hızlılık, E. Kullanışlılık. Hatasız ve doğru olarak dediği için cevabımız güvenirlik olacak. 9. soru. Test sonuçları bireye açıklanırken birden fazla test uygulanmışsa hangisinin sonuçlarıyla başlanmalıdır? A. İlgi envanterleri, B. Kişilik testleri, C. Test dışı teknikler, D. Tutum ölçekleri, E. Yetenek testleri. Doğru cevabımız E şıkkı yetenek testleriyle başlamak gerekiyordu. 10. soru. Test sonuçları bireye açıklanırken hangi iki test ard arda veya eş zamanlı olarak bireye açıklanabilir? A. İlgi envanterleri ve kişilik testleri, B. Kişilik testleri ve tutum ölçekleri, C. Tutum ölçekleri ve yetenek testleri, D. İlgi envanterleri ve tutum ölçekleri, E. Yetenek testleri ve ilgi envanterleri. Doğru cevabımız E şıkkı yetenek testleri ve ilgi envanterleri olacaktı. 11. soru. Yetenek testleri ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Yetenek testi deyince de ilk akla gelen zeka testi olmaktadır. B. Zeka ile yetenek arasındaki fark veya örtüşme vardır. C. Geliştirilen ilk testler yetenek testleri olmuştur. D. Herkesin üzerinde uzlaştığı bir zeka anlayışı yoktur. E. Zeka testleri test anlayışının temelini oluşturur. Doğru cevabımız C şıkkı geliştirilen ilk testler yetenek testleri değil zeka testleri olarak karşımıza çıkıyordu. 12. soru. Ülkemizde kullanılan en yaygın ilgi envanteri hangisidir? A. Hacettepe ilgi envanteri, B. Kendini değerlendirme envanteri, C. Kuder ilgi alanları envanteri, D. Mesleki değer yönlendirme envanteri, E. Strong ilgi envanteri. Cevabımız C şıkkı Kuder ilgi alanları envanteri olacak. 13. soru. Bireyin kişiliği ile ilgili olarak bilgi toplamaya yarayan ölçekler hangileridir? A. İlgi envanterleri, B. Kişilik testleri, C. Test dışı teknikler, D. Tutum ölçekleri, E. Yetenek testleri. Cevabımız B şıkkı kişilik testleri olacak.
14. sorudayız. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri nedeniyle ilgi testleri envanter olarak isimlendirilir? 1. Bireyin ilgilerini belirlemesi. 2. Birden fazla ilgi alanını aynı anda değerlendirmesi. 3. Değerlendirmenin tüm ilgileri kapsaması. Özet kısmında şu şekilde bahsetmiştik. İlgi testleri birden fazla ilginin aynı anda değerlendirildiği ve değerlendirmenin belli bir ölçüt çerçevesinde tüm ilgileri kapsadığı için envanter olarak isimlendirilmişti. Bireyin ilgilerini belirlemek amacıyla kullanılan testlerdir. Bu ilgi testlerinin açıklamasıydı. Buradan da bakacak olursak birincisi değil, ikinci ve üçüncüsü olacak. Doğru cevabımız 2 ve 3 D şıkkı olacaktı. 15. sorudayız. Genellikle hangi tip tutum ölçeği kullanılmaktadır? A. Likert tipi, B. Minnesota tipi, C. Louisa Lutz tipi, D. Rotter tipi, E. Cat tipi. Doğru cevabımız A şıkkı Likert tipi olacaktı. Son sorumuz. Aşağıdaki test dışı tekniklerden hangisi başkalarının kanılarına dayalı olan bir tekniktir? A. Anekdot kaydı, B. Sosyometri, C. Soru listesi anket, D. El ziyaretleri, E. Zaman cetveli. Soruyu şöylece tekrar okuyalım. Başkalarının kanılarına dayalı olan bir tekniktir. Yani başkalarının değerlendirmesine dayalı bir tekniktir. Burada cevabımız B şıkkı sosyometri olacaktı. Sorularımızı tamamladık. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar, iyi tatiller.